Hiç iyi değildir o.
Körfez'in özellikle sularının sığ olduğu alanlarda ve biraz dipteki çamur yükünün de fazla olduğu alanlarda yüzeyde buna benzer bir renk değişikliği gördük. Yer yer kırmızı, kahverengi renk değişiklikleri de oldu. Ve arkasından toplu balık ölümleri ve yoğun bir deniz kokusu şeklinde de bir kötü koku yayılımı oldu. Arkadaşlarımızla konuyu incelemeye başladık ve nedenlerini detaylı olarak araştırdık. Bu çalışmalar işte başta İZSU, bu konuda bize görüş bildirecek olan tüm bilim insanları, üniversitelerimiz, onların da değerlendirmelerini alarak yürüdü, yürümeye devam ediyor. Bizler bu yaşadığımız çevre felaketiyle birlikte bundan sonra tüm gerçekliğiyle ve çıplaklığıyla bir sorunla yüzleşmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Körfezimiz maalesef ağır bir kirlilik yükü altında ve bunun yarattığı sonuçları yaşıyoruz. Burada 1965 yılından beri Körfez'in kirlenmekte olduğunu sizlere söylemek isterim. Yeni bir durum değil. Bu yıllar içerisinde Körfez'e 30'dan fazla dereyle evsel, endüstriyel ve bir miktarda tarımsal atıklar taşındı. Evsel atıkların bir kısmı da kaçak ya da sistemin aşırı yüklenmesi sonrasında Körfez'e olan deşarjlar, yani kanalizasyon atıkları da yine aynı şekilde Körfez'i kirletti. Yani Bayraklı sahilinde metrelerce dipte bir çamur birikimi olduğunu, bu çamur birikiminin bir kısmının dolgu yaparak ortaya çıkaracak şekilde dolgu yaparak çözülmeye çalışıldığını geçmişte yine hatırlamamız gerektiğini düşünüyorum. Çok uzun yıllardır Körfez'e hepimiz, bütün aslında İzmir'in tüm yaşayanları, yine sanayi ve endüstri kuruluşları atık atıyor ve maalesef işin son noktasına gelinmiş gibi görünüyor.
Bununla yüzleşmemiz gerektiğini ve çözüm için de hepimizin bir ortak çaba içerisinde olmamız gerektiğini başında söyleyeyim. Renk değişikliği ve arkasından balık ölümlerinden sorumlu olan şey genel olarak plankton denen bir mikroorganizma türünün aniden böyle patlama şeklinde çoğalmasıyla ortaya çıktığını düşünüyoruz. Bizim kanaatimiz bu yönde. Alg türü geçen yıl ilk defa Körfez'de saptanmış. 29 Ekim 13 Kasım tarihleri arasında geçen yıl yine böyle bir alg patlaması gerçekleşmiş. Bu sene bunun ikincisini yaşıyoruz burada. Bu türler normalde bizim denizlerimizin türleri değil. Ve muhtemelen gemilerle taşınma sonrasında iklim değişikliğinden yararlanarak çoğalıyorlar ve Körfezimizde baskın bir tür haline geliyorlar. İzmir Büyükşehir Belediyesi aslında 2000 yılından beri Körfez'i bilimsel olarak yoğun bir şekilde inceliyor. 2000-2018 yılları arasında 9 Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknoloji Enstitüsü ile ve 2020-2024 arası şu anda devam eden sözleşmemizle de TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi ortak çalışıyoruz. Körfez'in suyunu takip etmek için. Tam 68 tane farklı noktadan 3 ayda bir yüzeyden ve derinden farklı seviyelerden ölçüm için, analiz için su örneği alıyor ve bunları raporlandırıyor. 2000 yılından beri aslında bilimsel verilerle takip ediliyor Körfez. Ve biz bu dönemde bu olayla birlikte bunların hepsini yeniden gözden geçirme zorunda hissettik kendimizde. Bilimsel verilere baktığınız zaman herhangi bir yoruma, yorum farklılığına neden olmayacak bir objektiflikte problemin ne olduğunu, ne zaman, nasıl yoğunlaştığını da aslında görebiliyoruz. Yani bu sorunu ben her türlü siyasetin üstünde görüyorum. İzmir'in belediye başkanı olarak ve İzmir'i gerçekten çok seven, İzmir'e ve İzmirlilere çok büyük saygısı olan bir insan olarak çevre felaketinden sonra ne yapmam gerektiğini düşündüğümde bütün siyasi kimliklerimden sıyrılmam gerektiğini, işbirliği yapabileceğimiz tüm kişi ve kurumlarla işbirliği yapmamız gerektiğini ve bu soruna ne olursa olsun bir çözüm üretmemiz gerektiğini düşündüm.
Aynı tavrı öncelikle İzmir'deki ama Türkiye'de bu konuyla ilgili olan tüm kişi ve kurumlardan da bekliyorum açıkçası. Çözüm için hep beraber çalışmak dışında bir seçeneğimiz yok. Söyleyeceğim sözler herhangi bir siyasi zemine çekilmesin isterim. Yani bu grafikler bize problemin özellikle son 10 yılda hızlı bir şekilde arttığını, yani kirliliğin arttığını gösteriyor. Bu kirliliğe nelerin neden olduğunu tekrar hatırlamak lazım. Herkesin hani odaklandığı bir arıtma sistemimiz var. İZSU'nun Sasal'daki arıtma tesisi ve Narlıdere'deki arıtma tesisi, her ikisi de bakanlık tarafınca sürekli ve düzenli olarak kontrol edilen tesislerimizdir. Bizim elimizdeki bilgilere göre, bize bildirilenlere göre bu tesislerden şu anda kaynaklanan bir anormal durum kesinlikle yoktur. Son 5 ay içerisinde bir anormallik yaşamadık, bir sorun adeta yaşadık diyemem yani. Arıtmanın üzerinde ağır bir yük oluşmadı ve ölçümlerde de bir anormal kirlilik hali asla saptanmadı. Uzun yıllara baktığımız zaman dönem dönem arıtma ile ilgili bazı sorunlar yaşandığını hepimiz biliyoruz. Bunlar bazen koku olarak, bazen de körfezdeki kirliliğin artışı olarak hayatımıza ne yazık ki yansıdı. Yağışlı dönemlerde artmakla birlikte yılın tüm aylarında dereler yoluyla evsel ve endüstriyel bazı atıkların, Menemen bölgesinden de özellikle tarımsal bazı atıkların dereler yoluyla Körfez'e aktığını biliyoruz. Körfezimizde bir limanımız var biliyorsunuz ve bir tersanemiz var. Limanımızın ve tersanemizin de Körfez'i kirleten yapılar arasında olduğunu hepimizin bilmesi lazım. Şimdi bunlar çok özel yapılar, özel tesisler. Ancak limana gelen yük gemilerinin özellikle Körfez'de ağır bir kirlenmeye ve bu mikroalglerin taşınmasına yol açtığını düşünüyoruz. Uzak ülkelerden İzmir'e gelen yük gemilerini düşünün. Bu yük gemileri kalkmadan önce bulundukları limandan denge için geminin tabanına bir su alıyorlar. Bu su tonlarca, az bir su değil. Daha sonra bu suyu Körfez'e geldiklerinde, limana geldiklerinde burada Körfez'e boşaltıyorlar. İlk defa geçen yıl görüldü, bu sene de böyle bir soruna yol açtı dediğim mikroalg türünün bu gemiler yoluyla Körfez'e taşındığını düşünüyoruz. Yani bunlar bilim insanlarının bize söylediği şeyler. Bu tür başka limanlardan alınan atık suların geldiği limanda Rastgele boşaltılmaması için bir arıtma tesisinin olması, geminin önce o tesise girmesi, oraya deşarjını yapması, sonra o deşarjın arıtıldıktan, steril edildikten sonra körfeze verilmesi lazım. Bu aslında bir zorunluluk ama ne yazık ki şu anda bizim böyle bir tesisimiz yok. Bu bahsettiğim tesisi yapma sorumluluğu tamamen limana, liman işletmesine ait. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin bununla ilgili bir şeyi yok. Görevi yok, sorumluluğu yok, yetkisi yok. 2000 yılı da yapılan kanunlar ve yönetmeliklerden sonra denizler ve iç sularda yetki ve yaptırım sıralaması aslında önem sırasına göre şu şekilde sıralanıyor. Birinci derecede sorumlu kurum Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı. İkinci derecede sorumlu kurum Tarım ve Orman Bakanlığı. Üçüncü derecede sorumlu kurum da Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı. Bahane olarak ya da bir sorumluluğu başka kurumlara yıkma amacıyla söylemiyorum ama mevcut mevzuatın, yönetmeliğin bu olduğunu herkesin bilmesi lazım. Bu nedenle İzmir Büyükşehir Belediyesi ve bağlı kurumu olan İZSU, Körfez konusunda icracı olamıyor aslında. Her ne kadar bu olayda Büyükşehir Belediyesi ve İZSU ekipleri olayın başından beri bir acil durum ilanı ile bütün ekiplerle bu soruna görünür şekilde müdahale etmiş olsalar ve etkileri azaltmaya çalışmış olsalar da aslında gerçekte yetkileri yok. İç Körfez'de milyonlarca ton çamur birikmiş durumda. Bu çamuru almak istesek Büyükşehir Belediyesi'nin sadece 50 bin metreküpe kadar temizlik yapma şeyi var, yetkisi var. Yine Körfez'de su akımını geliştirecek sirkülasyon kanalı, inovasyon kanalı gibi şeyleri, ya bu tür projeleri yapma ve uygulama yetkisi de tamamen bakanlığa ait. Kirletici diğer bir unsur olan organize sanayi ve münferit sanayi atıklarını arıtan tesislerin yer yer yaşadığı problemlerle ilgili olarak da yine tüm yetki Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ait. Yani buralarla ilgili biz gözlem dışında hiçbir yetki sahibi değiliz.
Buralardan da kaynaklı bir kirlenme olduğuna neredeyse eminiz. Bir diğer kirletici unsur da Gediz Nehri. Çıktığı kaynağından itibaren ne yazık ki ilerlediği yol boyunca çok farklı, dönemsel olarak da birbirinden farklı atıkları Körfez'in ağzına boşaltıyor. Biz bu kirliliğe müdahale için sudaki oksijenin canlı yaşamı sürdüremeyecek kadar çok çok azaldığını saptadığımız için bunlar verilerle saptanmış şeyler. Ondan dolayı sudaki oksijenasyonu artırmak için arkadaşlarımız suyu havalandırmak amaçlı çalışmalar yaptılar. Sahilde ve deniz içerisinde bir gemiyle havalandırma çalışması yapıldı. Aslında bu olay olmadan önce önümüzdeki günler için yapmış olduğumuz şehrin atık su altyapı çalışması ile ilgili de size kısaca bilgiler vermek isterim. Kasım ayında çıkacağımız ihaleyle 3 tane ayrı bölgede bir yağmur suyu ve kirli atık su ayrıştırma kanal altyapı çalışmasını yapacağız. Bununla ilgili hazırlıklarımız neredeyse tamam. Çınarlı'da birinci bölge, Umurbey ve Alsancak bölgesinde ikinci bölge ve Poligon Güzelyalı'da da üçüncü bölge şeklinde toplam 4 milyar 200 milyon liralık bir yağmur suyu ayrıştırma yatırımı için hazırdık. Zaten bu süreç doğal seyrinde ilerliyordu. Bu olay vesilesiyle Körfez'in kirlenmemesi için yaptığımız bu tür bir çalışmayı sizlere iletmek istedim. Ve yine çok kısa bir süre içerisinde bitirmeyi planladığımız diğer çalışmaları da sizlere söylemek isterim ki şu anda yapımı devam eden Çiğli Atık Su Arıtma Tesisindeki 4. faz çalışması, Güneybatı Atık Su Arıtma Tesisindeki kapasite artışını sağlayacak ve iletim hatlarını artıracak olan çalışma, Çiğli Atık Su Arıtma Tesisindeki çamur çürütme kurutma tesisi ve yine Konak Çınarlı'da yağmur suyu ayrıştırma çalışmalarını da Yakın bir zaman için yapmak üzere yoğun bir şekilde çalışıyor arkadaşlarımız. Toplamda 5 milyar 550 milyon liralık bir yatırımı önümüzdeki 18 ay içerisinde yapacak şekilde planladığımızı yine sizlere ifade etmek isterim. Dördüncü fazla ilgili akıllar karışmasın diye şunu söyleyeceğim. Bir taraftan bir kredi anlaşması yapıldı ama o krediyle gelecek parayı beklemeden biz kendi kaynaklarımızla yapımı sürdürüyoruz. Beşinci faza da ihtiyacımız var. En kısa zamanda arıtmanın, Çilli atık su arıtmanın 5. fazında yapmak zorundayız. Bununla ilgili de arkadaşlarımıza talimat verdim. Şu anda proje çalışmasına başladılar. Bu süreçler geçildikten sonra da yine en hızlı şekilde yapımını sağlayacağız. Mevcut olan kirliliği temizlemek için bir şeyler yapılması lazım. Bir sirkülasyon kanalından ve bir navigasyon kanalından bahsedildi. Bu konuyu dikkatle takip eden herkes hatırlar. Geçen 5 yıllık süreçte bu konuda bir çalışma olmadı. Bu çalışmayı yapmakla yükümlü olan kurum İzmir Büyükşehir Belediyesi değil bu kanal. Ancak iç ve orta körfeze gelen bir damla suyun bütün körfezi bir akıntıyla gezmesinin ve tekrar çıkmasının aylar sürdüğünü herkesin bilmesi lazım. Yani bizim iç körfezimiz ve bizim orta körfezimiz maalesef suyun çok hareketsiz olduğu, dolayısıyla akımın neredeyse hiç olmadığı yerler. O yüzden kendini temizleyemiyor. Kendisini temizleyebilmesi için sirkülasyon kanalına ve bir navigasyon kanalına ihtiyacımız olduğu bizce kesin. Bu iki kanalın yapımı çok yüksek maliyetli ve teknik olarak da zor işler. Biz İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak burada alabildiğimiz kadar sorumluluğu üzerimize almaya hazırız. Aynı Kocaeli'de dip taramasında yaptığı gibi bakanlığımızın bu konuda sorumluluk almasını bekliyoruz. Ve biz her türlü işbirliğine hazır olduğumuzu da tekrar söylemek isterim. Bu yaşadığımız krizden sonra sadece benim ve arkadaşlarımızın bu konuyu Bilmesinin, bu konuyla ilgili bir plan yapmamızın yeterli olmadığını anlamış oldum. Bizim iyi niyetle göstereceğimiz çabalar ne yazık ki bu sorunu çözmede yeterli olmayacak. Dolayısıyla demin söylediğim 3 bakanlığın mutlaka sorumlulukları çerçevesinde üzerine düşeni yapmasını beklediğimizi söylemek istedim. Ve İzmirliler olarak bir sorunla daha yüzleşmek zorundayız. 2002 yılında bizim bu kanalizasyon ve kirli su altyapısı yapılırken arıtma tesisiyle beraber 2002'de devreye girdi. Nüfusumuzun önümüzdeki yıllara dair projeksiyon hesaplarına bakıldığında, yani geldiğimiz duruma geleceğimizi aslında kimse hesaplayamamıştı. 2000 yılından bugüne baktığınız zaman 1 milyon 200 bin yaklaşık ilave nüfus geldiğini söyleyebiliriz. Bunun en az 1 milyonu Körfez'in çevresinde yeni yaşayanlar olarak yaşamaya başladı. Ancak bu yoğun yapılaşmayı kaldıracak altyapının şu anda olmadığını yine hepimiz görmek zorundayız. Bu durumun vehametinin de aslında farkına varmak zorundayız. Yani metropol alana bu kadar yoğun nüfus yükü eğer devam ederse bu sorunlar daha da artarak, daha da büyük problemlere dönüşerek devam edecek. Bu nedenle olayı her boyutuyla değerlendirmek zorundayız, bu boyutuyla da. Ben önümüzdeki günler için şu sözleri vermek isterim sizlere. Körfez'le ilgili durumu en detaylı yönleriyle, tüm verileriyle takip etmek için bir bilim kurulu oluşturacağız. Her türlü konuyu devamlı inceleyecek, bununla ilgili çözüm önerilerini ortaya koyacak bir bilim kurulumuz olacak. Körfez'e dair tüm verileri bundan sonra Büyükşehir'in ve İZSU'nun sayfalarından şeffaf olarak yayınlayacağız. Devletin tüm kurumlarıyla görüşmeye, ortak çalışmalar yapmaya, işbirliği yapmaya, bilgilerimizi paylaşmaya hazırız. Aynı tutumları onlardan da bekliyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi kaynaklarının önemli bir kısmını altyapı için, körfez için, arıtmalar için, kirli su ve temiz su yatırımları için kullanacak. İzmir'in çok önemli bir altyapı yatırımına ihtiyacı var. Hiçbir siyasi hesap içerisinde olmadan en önemli önceliğimiz altyapı çalışmaları olacak. Bunun için ayırabildiğimiz tüm kaynakları ayıracağız. Yurt dışından bulduğumuz kaynakların kullanımı için de devletin diğer kurumlarından, ilgili kurumlardan bize yardımcı olmalarını bekliyoruz. İzmir'e bunu herkesin borçlu olduğunu tekrar söylemek isterim. İzmir'i İzmir yapan en önemli değerlerimizden birisi olan İzmir Körfezi'ni sizlerle beraber, hep beraber, tüm toplumla beraber kurtaracağız. Bunun için insanların Körfez'i kirletmemek adına azami dikkat içerisinde olmasını bekliyoruz. Yetkilerimizi sonuna kadar kullanarak denetimlerimizi en ileri şekilde sürdüreceğiz. Ve yine yetkilerimiz çerçevesinde sadece yetkilerimizi kullanarak yapabildiğimiz ölçüde hata yapan tüm kişi ve kurumları hem afişe edeceğiz hem de yetkimiz çerçevesinde cezalandıracağız. Bu konuda da çok kesin bir irade ortaya koyacağımızı herkes bilsin. Sigara izmaritinin, bir yemek artığının, ufacık da olsa bir kirli suyun derelere ve körfeze atılmasını vatandaşlarımızın derhal durdurmasını talep ediyoruz. Körfeze hep beraber sahip çıkmamız gerektiğinin altını çiziyoruz. Sadece körfez kirliliği değil, aynı zamanda şehrin genel olarak atık yönetimi, trafiği, işte bozuk yollarının düzeltilmesi gibi pek çok konuda kendimize yol haritaları oluşturduk ve bu yol haritaları çerçevesinde çalışmaları devam ediyoruz. Kurumsal kapasitemizi artırıyoruz. Master planlar yapıyoruz. İZSU Genel Müdürümüz burada. Onunla beraber planladığımız yeni bir Körfez Master Planı, Kanal Master Planı, yine temiz su ile ilgili bir altyapı master planı yapılacak. Ulaşım master planını yaptığımızı, bununla ilgili çalışmaları yürüttüğümüzü yine bu vesileyle hatırlatmak isterim.
Ve yine daha önce şöyle bir hata yapıldı, daha önce şurada eksik kalındı gibi bir tartışmanın içerisinde olmayı asla düşünmüyorum. Şu an itibariyle, bugün itibariyle, içinde bulunduğumuz durumu hepimizin doğru anlamasının ve bundan sonraki dönemde neler yapacağımızla ilgili düşünmemizin ve kararlar vermemizin çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Geçmiş geçmişte kaldı. Artık bugün yeni şeyler söyleme zamanı. Geçmişle kavga ederek hiçbir yere varamayacağımız açık. İzmir Büyükşehir Belediyesi personeli her zamankinden çok daha dikkatli olacaktır. Çok daha çalışkan olacaktır. Ben onlara, onların bilgilerine, deneyimlerine, kurumsal olarak bilgimize, duruşumuza inanıyorum. Bu sorunu çözeceğimize de inanıyorum. Yeter ki bu konuşmamda, bu açıklamamda size aktarmaya çalıştığım siyasetten arınmış tüm kurumların ön yargısız birbiriyle işbirliği içinde olduğu süreci hep beraber oluşturalım. Umuyorum 5 yıl sonunda Körfezimiz bugünden çok daha iyi olacak. Bunun için her ne şekilde olursa olsun gerekeni yapacağız. Ben sizlere Körfez'de yüzmeyi vaat edemem bu şartlarda. Ancak bugüne oranla çok daha temiz bir Körfez'i İzmirlilere bırakacağımı vaat edebilirim. Bunu tek başıma yapmayacağımı, yapamayacağımı, sizlerin, tüm vatandaşlarımızın, yurttaşlarımızın desteğine ihtiyacımız olduğunu son sözüm olarak tekrar söylemek isterim ve hepinize teşekkür ederim. Belediyelerle görüşebiliriz. Yani onların da ellerinden geleni yapmasını isteriz. Ama dereleri, Gediz'i kirleten her neyse, tarım olsun, sanayi olsun, hepsiyle ilgili denetleme yetkisi, yaptırım yetkisi belediyelerde değil, bakanlıklarda. Bakanlığın yine oralarda üzerine düşeni yapması daha önemli gibi görünüyor. Ama farkındalık için ilgili tüm belediyelerle elbette ki görüşürüz. Suçlu aramak değil de çözüm aramak düşüncesindeyim. Yapılan oksijen ölçümlerinde, yani sudaki oksijenin neredeyse tamamen tükendiği, düşük oksijen düzeyleri saptadı arkadaşlarımız. Ve o nedenle balık ölümlerinin bunlardan kaynaklandığına dair kanaatimiz çok daha güçlü. Bu mikroalglerin bazıları aslında toksinler salgılayabiliyor. Bunlar da balık ölümlerine katkıda bulunmuş olabilir. Böyle bir olasılık olduğunu bilmek lazım.
O nedenle şu anda Körfez'den balık tutulmasını doğru bulmuyorum. Özellikle iç Körfez bölgesinde aslında bir hıfzıssıhha kararına göre, il hıfzıssıhha kararına göre aslında zaten yasak normalde. Körfez'de bir bilinenin ötesinde bir toksisite, özellikle insan sağlığı ile ilgili bir mikrop türü yok. Böyle bir bulgumuz yok. Ama bu kirliliği gidermezsek tabii ki ileride bunları da yaşayabiliriz. Yani onun için bir an önce gerekeni yapmamız gerekiyor. Havadan ya da deniz suyuna temasla vatandaşlarımız için tehlike oluşturacak bir mikrobiyal durum olduğunu düşünmüyorum. Ancak her türlü olasılığı dikkate alarak özellikle iç körfezden tutulan balıkların yenmemesini ya da tutulmamasını tavsiye ediyorum.